Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklemler hakkında örnek soru çözmeye devam edeceğiz. O halde ilk sorumuzdan başlayalım. Y'nin türevi artı 2xy eşittir eksi x çarpı y kare diferansiyel denklemini çözünüz. İlk önce bu denklemimizi bir düzenleyelim arkadaşlar. Y'nin türevi artı 2xy artı xy kare eşittir 0. Bu ifade eşitliğimizin sol tarafına attık arkadaşlar. Düzenlemeye devam edelim. Y'nin türevi artı x parantezinde 2y artı y kare eşittir 0. Y türevi yerine dy bölü dx yazıyoruz arkadaşlar. Dy bölü dx artı x çarpı 2y artı y kare eşittir 0. Her tarafı dx'e çarpalım. Dy eşittir x çarpı dy dy artı x çarpı 2y artı y kare dx eşittir 0. Dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar dx'in önünde hem x'e hem y'ye bağlı bir ifade var. Lakin dx'in önünde sadece x'e bağlı bir ifade olması gerekiyor. O halde her tarafı 2y artı y kareye bölelim. Yani 1 bölü y kare artı 2y dy artı x dx eşittir 0. Artık integre edebilirim. O halde eşitliğimizin her iki tarafının integralini alalım. 1 bölü y kare artı 2y'yi basit kesirlerine ayıracağız arkadaşlar. O halde 1 bölü y çarpı y artı 2 eşittir a bölü y artı b bölü y artı 2 şeklinde yazabilirim. Paydalarını eşitlediğim takdirde arkadaşlar o halde ise diyelim 1 bölü y çarpı y artı 2 eşittir a çarpı y artı b çarpı y artı 2 bölü y çarpı y artı 2. Dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar şurada bir parantez alabilirim. Y parantezini şu kısmı düzenleyip yazıyorum. Y parantezinde a artı b artı 2b. A artı b arkadaşlar şu kısımda y'ye bağlı bir ifade olmadığından dolayı a artı b 0. Yani a artı b eşittir 0. 2b eşittir 1 arkadaşlar. O da bakın arkadaşlar şuradaki kısımda sadece sabit olarak 1 var. O yüzden 1. Buradan b'miz 1 bölü 2. A'mız eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. O halde yerine yazdığımız takdirde A yerine eksi 1 bölü 2 yazıyoruz şu kısımda. Eksi 1 bölü 2 y artı 1 bölü 2 çarpı y artı 2 çarpı dy integralini alıyoruz. Artı x dx eşittir 0. Artık daha rahat bir şekilde integralini alabiliriz arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2 y'nin integrali eksi 1 bölü 2 ln y artı 1 bölü 2 şu kısmın integrali ise ln y artı 2'dir arkadaşlar. Ln y artı 2 artı x kare bölü 2 eşittir c. Bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Her tarafı 2 ile çarpalım ilk önce. Daha düzgün bir ifade elde edelim. Şu kısmı ilk önce yazıyorum. Ln y artı 2 eksi ln y eşittir c eksi x kare. X kareyi karşıya attım, 2 ile çarptım arkadaşlar. O halde ln'in özelliğinden ötürü eğer aradaki işlem eksi ise bölüm şeklinde yazabilirim. Yani ln y artı 2 bölü y eşittir c eksi x kare. Ln aslında logaritma e tabanında olduğundan dolayı e'yi ben karşıya atabilirim. Yani bu ifadede y artı 2 bölü y eşittir e üzeri c eksi x kare. Bu ifadeyi de düzenlersek arkadaşlar 1 artı 2 bölü y eşittir e üzeri c eksi x kare. O halde bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. 2 bölü y eşittir e üzeri c eksi x kare eksi 1. Her tarafını arkadaşlar tersini alırsak y bölü 2 eşittir 1 bölü e üzeri c eksi x kare eksi 1. Her tarafı 2 ile çarparsam y eşittir 2 bölü e üzeri c eksi x kare eksi 1. Genel çözümümüz budur arkadaşlar. Şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Şimdi bu örneğimizi çözelim arkadaşlar. Dy bölü dx eşittir xy artı 3x eksi y eksi 3 bölü xy eksi 2x artı 4y eksi 8 diferansiyel denklemini çözünüz. Değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklemler şeklinde çözelim arkadaşlar. Lakin bunu yapmadan önce bir gerekli düzenlemeler var. İlk önce onları görmeye çalışalım. O halde dy bölü dx eşittir. Şu kısmını x parantezi alırsam, x parantezinde y artı 3, şu kısmına da eksi parantezini alırsam y artı 3 Bölü şu kısımda x parantez alıyorum arkadaşlar. X parantezinde y eksi 2, şu kısımda da 4 parantezini alıyorum arkadaşlar. 4 parantezinde y eksi 2. Bu ifadeyi düzenlersek dy bölü dx eşittir y artı 3 parantezinde x eksi 1 bölü y eksi 2 parantezini alıyorum arkadaşlar. X artı 4. Artık arkadaşlar her tarafı dx ile çarpabilirim. Yani dy eşittir y artı 3 x eksi 1 bölü y eksi 2 x artı 4 dx. Dx'in önünde sadece x'e bağlı bir ifade bulunması gerekirken bizim dx'imizin önünde hem x'e hem de y'ye bağlı bir ifade var. O halde y eksi 2 ile y artı 3'ü karşı tarafa atabiliriz. Nasıl mı? Şu şekilde. Her tarafı y eksi 2 ile çarpıp y artı 3'e bölebiliriz. Y eksi 2 bölü y artı 3 dy eşittir x eksi 1 bölü x artı 4 dx. Artık integralini alabilirim arkadaşlar. O halde şu şekilde yapalım. Basit kesirlerini ayırabiliriz arkadaşlar. Dy için başlıyorum. Y bölü y artı 3 eksi 2 bölü y artı 3 dy. Dx'e eşitliğimizin sol tarafına atıyorum arkadaşlar. Eksi x bölü x artı 4 eksi 1 bölü x artı 4 dx eşittir 0. Artık integralini alabilirim arkadaşlar. Yani integralini alırsak arkadaşlar, integralini alırken dikkat ettiğiniz takdirde burada y var, burada y artı 3 var. O halde ben pay kısmına artı 3 ekleyip eksi 3 çıkartırsam yine y ifadesini vereceğim. O halde gerekli düzenlemeleri yapalım. Y artı 3 bölü y artı 3 eksi 3 bölü y artı 3 eksi 2 bölü y artı 3 dy eksi, aynı şekilde 4 ekleyip 4 çıkartıyorum. X artı 4 bölü x artı 4 eksi 4 bölü x artı 4 eksi 1 bölü x artı 4 dx eşittir 0. Bu ifadeyi düzenlediğimiz takdirde arkadaşlar burası 1 geliyor. Burası da eksi 5 bölü y artı 3 geliyor. Düzenleyelim arkadaşlar. Öyle integrale geçelim. 1 eksi 5 bölü y artı 3 Dy eksi buradan yine 1 geliyor. Buradan eksi 5 geliyor. 1 eksi 5 bölü x artı 4 dx eşittir 0. İntegralini aldığımız takdirde arkadaşlar y eksi 5 çarpı ln y artı 3 eksi ikinci kısmın integraline geliyoruz arkadaşlar. X eksi 5 çarpı ln x artı 4 eşittir c. Bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Y eksi x eksi 5 parantezinde ln y artı 3 artı ln x artı 4 eşittir c. Ln özelliğinden dolayı çarpım şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Ln y artı 3 çarpı x artı 4 eşittir c. Şurası da y eksi x eksi 5 çarpı kısmında. Bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Y eksi x'i karşıya atalım. Eksi 5 çarpı ln y artı 3 x artı 4 eşittir c artı x eksi y. Her tarafı 5'e bölelim arkadaşlar. Eksi 5'e. Ln y artı 3 x artı 4 eşittir c artı x eksi y bölü eksi 5. Ln dediğimiz ifade logaritma e tabanında bir ifade olduğundan dolayı e inci kuvvetini alabilirim yani. Yani e tabanında yazabilirim. Y artı 3 çarpı x artı 4 eşittir e üzeri c artı x eksi y bölü eksi 5 şeklinde genel çözümümü bırakabilirim arkadaşlar. Örneğimizde ise arkadaşlar 1 artı x kare çarpı y'nin türevi artı xy eşittir x diferansiyel denklemin değişkenlerine ayrılabilir şekilde çözümüne gidelim arkadaşlar. O halde ilk önce y'nin türevi yerine dy bölü dx yazmakla başlayalım. 1 artı x kare dy bölü dx artı xy, x'i eşitliğin sol tarafına atıyorum arkadaşlar. Eksi x eşittir 0. O halde arkadaşlar düzenlemeye devam edelim. 1 artı x kare her tarafı dx ile çarpıyorum. Dy artı xy eksi x dx.
Şuraya bir parantez alabilirim arkadaşlar. X parantezini alıyorum. Y eksi 1 dx. Burası da 1 artı x kare dy. Dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar, d'nin önünde x'e bağlı bir ifade var. Dx'in önünde ise x'e ve y'ye bağlı ifade var. O halde arkadaşlar her tarafı y eksi 1'e bölelim. Yani 1 artı x kare bölü y eksi 1 dy artı x dx eşittir 0. Her tarafı 1 artı x kareye bölelim arkadaşlar. Yani 1 bölü y eksi 1 dy artı x bölü x kare artı 1 dx eşittir 0. Artık integre edebilirim arkadaşlar. O halde y eksi 1'e u dersem dy eşittir du. Yani burası 1 bölü u, 1 bölü u du artı bu kısımda arkadaşlar x kare artı 1'e v dersem x kare artı 1 eşittir v, 2x dx dv, x dx dv bölü 2. Yerine yazarsak arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 1 bölü v dv eşittir 0. İntegralini alırsak arkadaşlar ln u artı 1 bölü 2 ln v eşittir ln c yazıyorum ki işlem açısından bana kolaylık sağlasın diye. Şimdi arkadaşlar u ile v'yi yerine yazalım. U dediğimiz ifade y eksi 1, v dediğimiz ifade x kare artı 1. Yani ln y eksi 1 artı ln özelliğinden dolayı kuvvet olarak gidecek arkadaşlar. O şekilde yazıyorum. Ln x kare artı 1 üzeri 1 bölü 2 eşittir ln c. Ln'in özelliğinden ötürü eğer işlemin artı ise çarpım şeklinde yazabilirim. Yani ln y eksi 1 çarpı x kare artı 1 üzeri 1 bölü 2, şurası düz çizgi yapacağız, eşittir ln c. Ln'ler gider arkadaşlar. Y eksi 1 çarpı x kare artı 1 üzeri 1 bölü 2 eşittir c. Biraz daha düzenleyebiliriz arkadaşlar. Mesela eşitliğin her iki tarafının karesini alırız. Y eksi 1'in karesi x kare artı 1 eşittir c. C yazmamın sebebi c zaten bir sabit. Karesini alsanız zaten kendisi içerisinde var. O yüzden genel çözümü böyle bırakmak doğrudur arkadaşlar.